Abesen ve ennekum ilayna la turceun. وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ankara'da yaşanan bu olayda iki genç komşu köyde bir düğüne katıldıktan sonra gece geç saatlerde kendi köylerine doğru yola çıkarlar. Ormandan gitmenin daha kestirme olduğunu bildikleri için her zamanki gibi bu yolu kullanırlar. Ormandan ilerlerken köy mezarlığında ışık görürler ve birileri olduğunu fark ederler. Gençler bu adamların kim olduğunu anlamak için mezarlığa doğru biraz daha yaklaşırlar. Fakat gördükleri şey karşısında şaşkına dönerler. on beş yirmi kadar adam cemaat halinde namaz kılmaktadır. Gecenin bu saatinde mezarlıkta ne işleri vardır ki bu insanların diye düşünürler. Gençlerin içini korku kaplasa da namaz kılan cemaate yaklaşırlar. Namaz bittikten sonra gençlerden biri cesaretini toplayarak onlara kim olduklarını, gece vakti mezarlıkta ne aradıklarını sorar. Ormana doğru yürüyen cemaatten kimse bir cevap vermez. Sanki hiçbiri gençleri görmemiştir. Bunun üzerine iyice korkan gençler besmele çeker ve Bismillahirrahmanirrahim, ey cemaat kimsiniz derler. Bu sefer içlerinden biri gençlere yaklaşır ve biz bu ormanda yaşayan Müslüman cinleriz. Burada bir şehidin yattığını duyduk. Onun arkasında namaz kılmaya geldik der. Gerçekten de mezarlıkta şehit dede olarak bilinen türbe vardır. Her zamanki gibi sabah namazı için erkenden uyanıp köyümüzün camisine gittim. Genelde bu saatlerde dört beş kişi olur. Ancak camiye gittiğimde kalabalık bir cemaatin namaza başladığını gördüm. Çok şaşırmıştım. Belki bir düğün için gelmişlerdir ya da buralardan geçerken namaz kılmaya gelen bir grup olduğunu düşündüm. Ancak imamın arkasındaki on beş yirmi kişi bu cemaatte içimi ürperten bir şeyler vardı. İlk defa bir namaz bu kadar hızlı kılınıyordu.
Boyları da normalden çok daha kısaydı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir köşeye çekildim. Bu kısa adamlardan bazıları namaz esnasında bana bakıp gülümsüyordu. O sırada birkaç küçük çocuk caminin ortasında koşmaya başladılar. Çember yaparak bugün çarşambadır çarşamba diye dönüp oyun oynuyor, gülüyorlardı. Onlara bugünün çarşamba değil perşembe olduğunu söyledim. Çocuklardan biri bana dönüp sen bizim dediklerimize karşı mı geliyorsun dedi. O sırada namazını bitiren cemaatten biri çocuklara o Müslüman adama ilişmeyin, vallahi Allah sizi kahreder dedi. Allah'ım ne olduğunu bilmiyorum ama sen bana yardım et diye içimden dua etmeye başladım. Ve namazını bitiren bu on beş yirmi kişilik grup toplanıp hızlı adımlarla camiden çıktı. İmama bu durumun ne olduğunu sormak için yaklaştım. O ise yüzüme bakıp gülüyordu. Bismillah. Gördüğüm şey ile kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. İmamın ayakları tersti. O sırada kendimi caminin dışına attım. Hızlı şekilde evime doğru giderken imamın camiye doğru yürüdüğünü gördüm. Bana selam verdi. Ayaklarına baktığımda normal olduğunu fark ettim. Bu olanları ona sordum. O ise camiye henüz geldiğini, burada kimseye namaz kıldırmadığını söyledi. İçeriye baktık, kimseler yoktu. Sonra imam bana dönerek demek ki bir çocuk daha doğdu dedi. Nasıl yani? Öğrendim ki bu cemaat köyümüzün yanındaki ormanda yaşayan Müslüman cinlermiş. İçlerinde her yeni bir çocuk doğduğunda toplanıp bu camiye gelip şükür namazı kılarlarmış.